Vurma, vurma.
Vuran sensin Ya vuran sensin lan adama.
Dur, dur. Vallahi vurmadım.
Dur, vuran sensin, adama vurma.
Dayı dur, dur.
Adama vuran sensin, vuran deme adama.
Dayı bak dur. Dur dayı dur. Kimin köpeklerini kırıyorsun? Sen bana. Ha?
Sen elleme, sen vurun, sen karışma.
Kimin köpeklerini kırıyorsun? Hayır yok. Dur.
Serkan sen bitti Serkan.
La dayı yapmayın.
Ben bir şey yapma, ben yolda ben adamı gördüm.
Akıllı olun lan.
Tamam Serkan çektim ben. Aha Serkan vurdu. Ben bir de çektim, bir de çektim. Aha bıçakladı ayağı. Ya hele, bende video var, bende video var, sen sıkıntı etme. Hepsi çektim ben.